Bence iyi bir lider ve iyi bir koç nasıl olunur? Böyle maddeler halinde arka arkaya yazıp ondan sonra da onları akşam çalışıp tamam ben çok iyi bir lider oldum denmez. Eğer koç olarak şu kararı verirseniz, ben başarılı bir koç mu olacağım, değerli bir koç mu olacağım? Bu karar sizi nasıl bir koç olduğunuzu, zor zamanlarda nasıl liderlik yaptığınızı belirliyor. Çünkü başarılı koç olmak için iç etkenler, iç dinamikler yeterli değil. Dış etkenler var, dış dinamikler de var. Rakip var, rakibin koçu var, rakibin oyuncuları var. Senin oyuncuların var, senin oyuncularında sakatlık var, rakip oyuncuda sakatlık var, seyirci var, hakem var. Çok faktör var başarılı olabilmek için. Başarılı olmak çok zor. Çünkü çok etken. Fakat değerli bir koç olmak çok kolay. İç dinamiklerinizde karar verdiğinizde çözebiliyorsunuz. Ben değerli bir koç, değerli bir öğretmen, değerli bir baba olacağım dediğin vakit kendini ona göre yetiştiren, sürekli öğrenmeye çalışan, kendini geliştirmeye çalışan, haksızsan haksızlığını kabul eden, öz eleştiri yapan, eleştiriye açık olan, sana gelen oyuncuyu bir anneyle babanın emaneti olarak görüyorsan o zaman değerli bir koç oluyorsun. Kendi çocuğuna vermeye çalıştığını ona vermeye çalıştığında değerli bir koç oluyorsun. Bu çok kolay. Bu bir tek seni ilgilendiren bir şey. İç dinamikler belirliyor. Sen belirliyorsun. Ama gelen oyuncuyu bir skor makinesi olarak görüyorsan başarılı olmak istiyorsun. Çünkü o senin hedefin başarmak. Ben hayatta şöyle yapmaya çalıştım. Değerli oldum demiyorum. Çok iddialı bir şey. Değerli olmaya çalıştım. Buna çaba gösterdim. Hani diş macunu alırsınız, hep bu örneği söylüyorum. Diş fırçası da promosyon olarak yanında gelir ya. Değerli bir koç olmaya çalışınca başarı da yanında hediye olarak geldi. Diş fırçası olarak geldi. O yüzden bence oyuncuların, babaların, annelerin veya takımın oyuncularının veya liderlerinin şu kararı vermesi lazım. Ben değerli bir birey mi olacağım? Başarılı bir birey mi olacağım? Şunu demek istiyorum. Olduğun gibi davrandığında, gerçekten olduğun gibi içten davrandığında sana güven duyuyorlar. İşte o güvenin olduğu yerde de başarı geliyor, hedefe ulaşıyorsun, zor günleri çabuk atlatıyorsun. Zor günlerde bir lider olarak, bir koç olarak tek değil, 12 oyuncunla birlikte 12 kişi oluyorsun.